Futbol heyecanı İstanbul Bilgi Üniversitesi'ni etkisi altına aldı. yirmi dört Mart dört Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında yapılan üniversiteler arası futbol turnuvalarına katılan talihsiz takım gösterdiği azme rağmen bilgilileri hüsrana uğrattı.
İki yıldır İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin erkek futbol takımını çalıştırıyorum.
Beşinci sınıfta hocanın vasıtasıyla yani bendeki hızı gördü. Onun üstüne böyle futbol kabiliyetimi de görünce benim üzerimde biraz çalıştıktan sonra zaten bir buçuk sene sonra da şey Beşiktaş'ın altyapısına girdim. Futbol hayatıma çok şey kattı.
İlk on biri de söyleyelim. Faruk, Barış, Tolga, Onur İlhan, Yaşar, Yağız, Gökhan, Onur Kaya, Cem, Muhammed, Emir. İlk on birimiz de böyle olacak.
İşte turnuva başlıyor. İstanbul Ticaret Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi, Deniz Harp Akademisi ve Kültür Üniversitesi ile karşılaşan takımımızın günlerce süren mücadelesi ve oyuncularımızın bu süreç içerisindeki ruh hali görülmeye değerdi. Hadi hep beraber izleyelim.
Ya futbol benim için çok önemli çünkü sporumu yapıyorum. Bütün deşarj oluyorum o topa vururken. O anda hiçbir şey düşünmüyorum maç sırasında ve antrenmanlarda. Keyif alıyorum yani. Futbol hayatıma hep pozitif şeyler katıyor. Yani böyle kendimi çok huzurlu hissediyorum. Antrenmanlardan sonra çıkınca, maçlardan sonra bir de kazanınca muhteşem oluyor. Takım içi ruh falan.
Bir futbol bu yani agresif tavırlar olmaya açık bir spor. Çünkü arkadaşlık bilinci var yani bu anlamda dostlukla, arkadaşlıkla iyi bir takım.
Üniversitede tanımadığım insanları tanıdım. Yani bu futbol takımına girerek o bakımdan güzeldi yani.
Giyinip soyunurken bile ses çıkar mesela erkek futbol takımı.
Yendik yendik yenemedik ayvayı yedik.
Enerji dolu futbolcularımızı izledik. Şimdi de bakalım bu arkadaşlarımız ve hocamız seçmeler hakkında ne diyor? Yapılan seçmeler adil mi yoksa değil mi? Görelim.
Ya bence adil değildi çünkü çok yani kısa ve çok insan tanınmadı.
Seçmeler aslında adil oluyor şöyle yani tabii ki e, oynadıkları, e, oynayabildikleri ölçüsünde gelebiliyorlar takıma ama e, tabii ki ligde oynayan oyuncunun performansı hiçbir zaman dış sahada oynamamış bir oyuncuya göre daha fazla olacağı için hani burada aslında adil olmama gibi bir şey söz konusu değil.
Seçmeler genellikle adil oluyor.
Çok gol kaçırdık.
Takımda sağ bek oynuyorum.
Takımdaki rolüm sağ bekte oynuyorum.
Takımda orta saha oynuyorum.
Doğukan, maç hakkındaki yorumunu alabilir miyiz?
Vallahi güzel maç oldu. iki bir kazandık. Tabii ki maç kazanmak çok güzel bir şeydir. Zor bir maç oldu. Frikikten enteresan bir gol attık. Kırmızı kart gördük. Bir tane üzücüydü. Tabii bu tarz şeylerin yaşanmaması gerekiyor sahada. Öğrenciyiz hepimiz.
Hakem faulü vermeyince öğrenci bir anda agresifleşti. Bunları hep söylüyorum kendilerine. Daha dikkatli olmalarını söylüyorum.
Hakkındaki yorumunu alabilir miyiz? Bir de kırmızı kart al.
Sonuçta güzel bir maçtı ama saçma sapan yerde kendime kızdığım, çalım atamadığım pozisyonda dedim ve bunun üstüne kırmızı kart verdi bana. Biraz sinirlerim bozuldu kısacası.
Şimdi bunlar genç tabii, delikanlı gerçekten. Hakikaten kanları deli. Yani oyuncuma asla yüklemiyorum onu ama son vuruşlardaki başarısızlığımız nedeniyle, e, bir de orta sahada daha az top yapıp daha az koştuğumuz için bu sene durumumuz bu oldu. Üniversiteler kategorisinde C, B ve A ligleri var. İlk maçta beraberlik oldu. Galatasaray'ı üç bir yendik. Deniz Harp Okulu'na kötü bir oyunla üç iki yenildik. Böylece gruptan çıkma şansımızı kaybettik. Buradaki amaç gruptan çıkıp kültürü bu arada en son maçta iki bir yendik ama grubumuzda üçüncü olup finallere çıkamadık. Buradaki amaç B liginden terfi müsabakalarına gitmek. İlk ikiye girmemiz gerekiyordu grupta. Ama bunu gerçekleştiremedik.
Üniversiteler Arası Futbol Turnuvası'nı beşinci olarak tamamlayan takımımızın tek tesellisi B Ligi'nden düşmemek oldu. Bu sezon hedeflerine ulaşamayan İstanbul Bilgi Üniversitesi futbol takımı inanıyoruz ki gelecek sezon ismini tarihe altın harflerle yazdıracak.
Die Rolle Rambazamba, die is voor jong en night. Dus wijs maar met een arm, de hup het gaat.